yirmi beş seneden beri çalışıyorum bu işte.
Emeğinin karşılığını da alıyorsun burada.
Evet. Evet.
Fiyat yok, satım biraz zayıf.
üç dakikada, dört dakikada.
Kırmızı turptur. Dedelerimizin zamanında sadece kırmızı turp üretimi varmış.
Kırmızı Altının başkenti Kadirli'deyiz. Şu an burası Kadirli Savrun Çayı. Turp hasat olduktan sonra yıkanarak paketleniyor bu bölümde. Feride abla, ne zamandır bu işte çalışıyorsun?
yirmi beş seneden beri çalışıyorum bu işte.
Daha önce senden önce kimse çalıştı mı?
Annem babam çalışmadı.
Peki.
Kardeşlerim de çalışmadı. Sadece ben çalıştım.
Sen nasıl başlaman?
Evlendikten geri başladım.
Normalde eşiniz mi bu işi yapıyor?
Hayır, eşim de iş yapmadı. Bir arkadaş tavsiye etti. Geldim, başladım, yaptım. Arkadaş tarladan ameliye getiriyor. Arkadaş tarladan getiriyor. Kesip buraya döküyorlar, yıkıyorlar. Oradan da arkadaşlar e, torba alıyor. Ben de ağzını bağlıyorum. Öbür arkadaşlar da kamyona atıyor. Oradan da Adana'ya gidiyor.
Kaç dakikada bir işlem yapıyorsun?
üç dakikada, dört dakikada.
Şu an Küçükcan Tarım'dan Burak Can Bey ile birlikteyiz. Turplar paketleniyor. Burak Bey, ne zamandır bu işle meşgulsünüz?
Biz çok, e, küçüklüğümüzden beri bu işin içindeyiz ama yaklaşık sekiz seneden beri bu sektördeyiz. Daha öncemiz var tabii. Bizim dedelerimiz aslında bu işin başı. Verim de bu sene maşallah yani güzel. Yalnız fiyat açısından fiyat yok. Satım biraz zayıf. Havanın sıcak gitmesinden dolayı. Geçen seneye göre bu sene çok büyük zararımız var. Geçen sene turpun kilosu sekiz lirayı buluyordu. üç yüz dört yüz yirmi kilo geliyor bunlar. Bu sene yarı yarıya fiyat işliyor yani yüz elli lira, yüz lira. Satım yok zaten. Ya satım olmasının, olmamasının sebebi havanın sıcak gitmesi, mevsimlerin biraz ileri kaymış olması da tüketim azalıyor.
İnsanlar tüketimi mi azaldı?
Sıcakta gitmez bu mahsul. Kış aylarında, çetin kış ayları dediğimiz aylarda yani bunu e, bol limonla tükettikleri için sağlıklı bir şey aslında. Mazot altmış lirayı buldu zaten. Tohumumuzun paketi fiyatı arttı. İşçilik giderleri arttı. Eylül'ün başında Ekim başlar, yağmurlamasıymış, tarlasıymış derken Kasım ayının içinde de başlar. üç römork isteriz, yirmi kişiyle çekerler. Paketlemesi de on kişiyle paketliyoruz çok rahat bir şekilde. Bir günde beş on sekiz ton arasında gönderim sağlıyoruz.
Toplam. Peki bu süreçte sizi en çok zorlayan nedir? Yani
İşçi gider. Biz burada sabah saat yedide burada oluyoruz. Normalde saat iki üç gibi burada işimiz biter bizim öğlen sonu. Onlar bizden bir saat önce başlar. altıda başlarlar. Saat ikide biter, üçte biter. Var.
hocam, burada hangi tip çeşitleri var?
Siyah tüp dediğimiz tüp var. Bu çok faydalı bir tüp aslında. İçine bal koyarlar bunun. Şalgam dediğimiz tüp cinsi var. Çelem. Kamyonumuzun üstünde kırmızı tüp var. Vezir tüpü var. Pancar tüpü var. Yani beş altı çeşitten fazla tüp çeşidi var yani.
En çok hangisi ekili sizin tarlanızda? En çok hangisi?
Yani şu tüpü dediğimiz dışı beyaz, içi ye- kırmızı olan tüpümüz var. O bir de kırmızı tüp. Normal aslında Kadirli turpu, asıl turp yani.
Evet.
Asıl tüp.
Sizin için en lezzetli olan hangisi?
Kırmızı tüptür.
Kırmızı.
Aynen. Yani bunlar sonuçta hepsinin genetiğiyle değişmiş, hepsi farklı tüplerdir. Asıl tüp dediğim gibi tekrar edeyim, yani bizim dedelerimizin zamanında sadece kırmızı turp üretimi varmış.
Evet, şu an görüyorsunuz kırmızı altın dediğimiz turplar tarladan geldi ve yıkama aşamasına geçiliyor. Römorklarla, yani traktörün arkasındaki römorkla aşağı indiriliyor. Burada yıkanıyor ve ablalarımız, işçi arkadaşlarımız buradan yıkarak paketleme bölümüne geçiyor. Turbun hasattan başlayarak paketlenme sürecini sizlere aktarmış olduk. Şu anda arkadaşlarımız tekrardan yıkama işlemlerini gösteriyor. Farklı turp çeşitlerini sizlere aktardık. Bir sonraki yayında görüşmek dileğiyle.
Resul bizi de çekiyor mu? Tamam.